Sayın Şener, öncelikle hoş geldiniz. Sormak istediğim soru, partinizin ortaklarından Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısının biz anayasadan Türkçülüğü kaldıracağız demesinden hiç rahatsız olmuyor musunuz? Çünkü partinizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de Türklük üzerine titreyen bir liderdi. Bu durumda bu söylenenlerden rahatsız olmadıysanız Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizin işiniz ne?
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben meclise girdiğimde şöyle bir slogan vardı. Konuşan Türkiye. Özal yüz kırk bir, yüz kırk altı, yüz altmış üçüncü maddeleri Türk Ceza Kanunu'ndan çıkarmış. Hem sol hem sağda fikri, düşüncesi ve ifadeleri nedeniyle cezalandırılanlar bu maddelere göre cezalandırılıyordu. Onun için bunu Türk Ceza Kanunu'ndan çıkarmıştı. Ben doksan birde milletvekili olduğumda. Demirel de Özal'dan geri kalmamak için Konuşan Türkiye sloganını icat etmişti. Yani o zaman mecliste herkes şunu söylüyordu. Bu ülkede her şey konuşulacak. Hoşumuza giden şeyler de konuşulacak, gitmeyen şeyler de konuşulacak. En aykırı sözler söylenmediği, en aykırı düşünceler ifade edilmediği sürece bir ülkede düşünce gelişmez. Daha iyi fikirler, daha doğru görüşler ortaya çıkmaz. Onun için ülke bir düşünceler etkileşimi içerisine girecek diye milletvekilleri çıkar, başbakan çıkar, başbakanlar çıkar, hep bunları anlatırlardı. E bir milletvekili şunu demiş, bunu dediğinden dolayı siz utanmıyor musunuz? Veya şey, bir partinin genel başkanı, bu da Millet İttifakı'nda diye. Kardeşim, birinin söylediği sözden, yanındaki arkadaşının söylediği sözden dolayı sen niye utanacaksın?
Ama ben yanımdaki arkadaşımı temsil etmiyorum. Siz ülkeyi yönetecek insanlar olduğunuz için.
İyi güzel de biri, biri görüşünü öyle ifade eder, öbürü öyle ifade eder. O kendi görüşüdür. Benim görüşüm değil, masanın görüşü değil. Bir parti kendi görüşünü ifade etmiş. Yanlıştır derim. Bu görüş yanlıştır arkadaş. Konuştuğum zaman da niye yanlış? Şu şu nedenlerle yanlıştır derim. O da der ki hayır, şu şu nedenlerle doğrudur der. Kelimelere, söylenen bazı sözlere sanki bir icraat, fiili bir durum varmış gibi anlamlar yüklemek bence sağlıksız bir durumu ifade eder.
Peki çok, çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Siz altılı masa içerisinde hem bu konuda hem de H D P konusunda farklı konularda bir birlik olamamışken ülke yönetme konusunda nasıl bir birlik olacaksınız ve bana bunu nasıl inandırabilirsiniz?
Şöyle, bak dünyanın her tarafında,
Hem bana hem de Türk gencine yani.
Teşekkürler.
bu da farklı bir şey, dünyanın her tarafında koalisyonlar vardır. Partiler arası işbirlikleri vardır. Her parti farklı görüşlere sahiptir. Bu partiler, bakarsın Avrupa'daki bütün ülkelerde koalisyonlar var. En zıt iki parti bir araya gelir, nasıl hükümet edecekleriyle ilgili bir hükümet protokolü hazırlarlar. Bu hükümet protokolüyle birlikte o protokolde yazılanlara göre ülkeyi idare ederler. Ama her partinin de o protokolde yazmayan görüşleri vardır. Dolayısıyla hükümet oluşturacakları zaman parlamenter demokrasiye de geçilirse bir hükümet protokolü olur, ona göre idare edilir. Bazılarının söylediği böyle bazı şeyler de hiç hükümette konuşulmaz da, görüşülmez de, icraatı da girmez.
Teşekkürler. Son parta geçmek.